Hocalara geldiniz, hoş geldiniz arkadaşlar. Kimyada bir diğer konumuz izomeri.
Evet, organik do izomeri deniyor.
Ben izomer diye biliyorum. İzomeri mi bu?
Organik kimyada izomeri kavramı.
Tamam. Hı hı.
İzomeri moleküllerin farklı geometrik şekiller algılayarak yaptıkları hareket biçimleri diyelim. Bu kadar komplike olmaya gerek yok.
Tamam.
Aslında iki türlü izomer var. Yapı izomeri ve üç boyutlu izomerlik diye ikiye ayırıyoruz. Birincisi, birinci grupta zincir dallanma izomerliği, konum izomerliği, fonksiyonel grup izomerliği. Üç boyutlu izomerlikte ise geometrik izomeri ile optik izomeri var.
Tamam.
Geometrik izomeri de cis-trans izomerisi ve konformasyon izomeri var ki konformasyon izomeriyle çok ilgilenmeyeceğiz.
Hı hı.
Bizi ilgilendiren burada daha çok cis-trans izomeri ile optik izomeri olacak. Şimdi bu bölümde yalnız biz yapı izomerini inceleyeceğiz sadece.
Tamam.
Yapı izomeri üzerinden gidelim.
Ben alayım şöyle.
Teşekkür ederim. Şimdi yapı izomeri nedir arkadaşlar? Yapı izomeri, molekül formülleri aynı, yapı formülleri farklı olan bileşiklere yapı izomeri denir. Yapı izomerinde maddelerin fiziksel ve kimyasal özellikleri birbirinden farklılık gösterir diyoruz.
Hı hı.
Şimdi uzun lafın kısası ne olduğunu anlamaya çalışalım. A şıkkından başlayalım. Bir A şıkkı zincir ve dallanma izomerliği olacak. Hidrokarbonlarda zincir ve dallanma izomerliği görülür özellikle. Özellikle hidrokarbonlar için söylüyoruz. Metan, etan ve propanın yapı izomerisi yoktur ama. Şimdi olay şu, olay şu.
Hı hı.
Mesela dört karbonlu bütanı aldınız.
Hı hı.
Onlardan bir tanesini, o karbonlardan bir tanesini yerine alıp herhangi bir yere taşırsanız o zaman molekül şeklinde bir farklılık olur.
Hı hı.
Kapalı formül aynı kalacaktır. C dört H on, C dört H on olarak kalacaktır. Fakat isimde bir değişiklik olacaktır. Bu düz N-bütan olarak söylenir isim olarak. Ama bu artık iki metil propan ismini aldım. Adlandırmayı hatırlayalım Sayın Hocam.
Hı hı.
iki metil propan diyorduk. Bakın tamamen kapalı formülleri aynı.
Hı hı.
Adları farklı olan yapılar birbirinin e, zincir veya dallanma izomeridir.
Anladım.
Kısacası karbonların yerini değiştirmek suretiyle yeni adlandırmalar elde ediyorsanız o onun izomeri olur.
Evet hocam.
Örneklemelerle açıklayacağız ama bir olayımız daha var burada. Bakın ne demiştim? Tek karbon, iki karbonlu ve üç karbonlu alkanın, alkenin, alkinin e, izomeri olan e, bir yapı yoktur zincir dallanma izomerliğinde. Bunu söyleyelim. Bu önemli bir nokta. Gelelim diğer şeye. Eğer bir molekülde ikinci karbona bir metil bağlı ise izo ön eki getirilerek adlandırma yapılır. Bunun ismi as dört e, izo ile başlıyor. Toplam karbon sayısı izobütan olarak adlandırılıyor. Hadi bakın şöyle gidelim bir de.
Hı hı.
Mesela pentan bileşimimiz var beş karbonlu. Ben o pentan bileşimindeki C H üçlerden bir tanesini ikinci karbona taşırsam o zaman e, isim olarak artık pentan isminden çıkarız.
Hop ortaya getir.
bir, iki, üç, dört, iki metil bütan ismine kavuşuruz.
Tamam.
Ya da daha demin de söylediğimiz gibi ikinci karbona bir metil bağlı olduğu için e, izo ön eki geliyor. Toplam karbon sayısı izopentan diyebiliriz.
Tamam.
Buradaki o karbonu götürdük. Buradaki karbonu da alıp onun altına atarsak O zaman şu şekle kavuşuruz.
Şöyle yapalım, onu çocuklar göremiyor olabilirler.
Ha doğru, doğru.
Evet, buyurun.
Oradaki karbonu, bu karbon gitmişti artık.
Hı hı.
Diğer karbonu da oraya atarsak eğer, o zaman e, ikinci karbona iki tane metil bağlı olur.
Hı hı.
iki metil bağlı olunca artık bir, iki, üç, iki, iki dimetil propan ismini alırız.
Tamam.
Artık şunu da söyleyelim. İkin, ikinci karbona tek metil bağlı ise izo ön eki getirilmişti.
Hı hı.
iki metil bağlı ise neo ön eki getirilerek adlandırma yapılır. Bu neopentandır isim olarak.
Tamamdır.
Evet.
Ve bunu da aldık.
Evet. Örnek yapalım tabii. Yani N-hekzan için uygun izomerler yazalım demişiz bu soruda.
Tamam.
N-hekzan niye N? Düz zincirli, direkt dümdüz olan hidrokarbona biz N ismini veririz.
Tamam.
N-hekzan altı karbonlu. Şimdi ben buradaki karbonu almışım, buraya göndermişim. Değil mi?
Evet.
Toplam kaç karbon var? bir, iki, üç, dört, beş, altı.
altı.
Hekzan zaten.
Evet.
bir, iki, üç, dört, beş, altı. Gene altı karbon. Bu karbon buraya gitmiş.
Hı hı. Tek farkı ikinci sıraya geldi.
Tek farkı ikinci sıraya geldi. iki metil pentan olmuş oldu. bir, iki, üç, dört, beş.
Hı hı.
Ya da ikinci karbona bir metil bağlı olduğu için izo, toplam karbon sayısı izohekzan dedik. Bakın kapalı formülleri aynı.
Aynı.
Evet.
Ama dizilişleri farklı.
Evet. Sonra bu karbonu alıp buraya koyarsak,
O zaman iki iki.
evet, iki iki dimetil bütan yaparız hocam.
Hı hı.
bir, iki, üç, dört ya da ben buna ikinci karbona iki tane metil bağlı olduğu için neo, toplam karbon sayısı neohekzan ismini veririm. Kapalı formül gene değişmedi.
Hı hı.
Ama şöyle de yapabilirdik. Biz buradaki karbonla mesela buradaki karbonu şuralara atsaydık, ikinci kısımlara atsaydık, yani şuraya ve şuraya atabilirdik. O zaman da şuradaki durumu elde ederdik.
Hı hı. Atabilirdik derken böyle bir şekilde ortaya çıkabiliyor diyoruz.
Aynen öyle diyoruz.
Hı hı.
O zaman ne oluyor? Dıştaki karbonları ortaya koyduğumuz zaman isim iki üç dimetil bütan ismini alıyor ve kapalı formül gene değişmiyor.
iki üç. Hı hı. Evet.
İzomerlik bu.
Pek de kolay değilmiş yani. Size kolay gibi geliyor ama <laughs>
Ee, yani evet, pek anlaşılmaz gibi görünüyor aslında. Görünebilir.
şeyle, e, çok fazla örnek çözünce artık isimlendirmeleri. Çünkü neden? İkinci sıraya atıyorsunuz, başka bir şey unutuyorsunuz. Onu atıyorsunuz, başka bir şey unutuyorsunuz.
Başka bir şey unutuyorsunuz. O zaman da problem teşkil ediyor işte.
Evet.
Yani dikkat etmek gerekiyor. Şimdi gelelim konum izomerliğine. O, bakın karbonların yerini değiştirince zincir dallanma izomerliği ismini aldı. Konum izomerliğinde fonksiyonel grubun farklı karbona bağlanması olayıdır.
Fonksiyonel grubun farklı karbonu. Evet.
Mesela bir alkol var elimizde. O H grubu taşıyan yapılara alkol diyoruz. Alkol birinci karbona bağlı burada, değil mi?
Evet.
Şu üçü güzel yazalım. Birinci karbona bağlı. Ben o K, O H'ı e, ikinci karbona bağlarsam almışım, ben bunu nereye götürmüşüm? dörde atmışım mesela birinci karbondan. Ama tabii O H oraya bağlı olduğu için numaralandırma buradan yapılacak. iki pentanol diyorum. Toplam beş karbonu. iki de O H var. iki pentanol ismini aldı.
Hı hı.
E ben o e, O H'ı buraya da atabilirdim.
Orada olacağını burada olurdu. O zaman o da üç pentanol olurdu. Yani fonksiyonel grubun, ki burada O H'tır, farklı karbon atomlarına gitmesiyle oluşan yapılar konum izomerini oluşturur.
Bunun yeri biraz daha kolay. Çünkü sadece konum belirtiyorsunuz.
Evet. Evet, konum
Fonksiyonel grubun yerini belirtiyorsunuz ki daha önceden yaptıklarımıza az çok benziyor.
benziyor.
Alayım bunu da.
Bir dakika bir şey söyleyelim hocam.
Hı hı.
Burada aklıma gelmişken. Şimdi ben bunu alıp ta dörde götürmüştüm değil mi az önce?
Evet.
dörde götüreceğimi ikiye götürseydim yeni bir izomer oluşturur muyduk sizce?
Hemen bakmam lazım.
Hemen hidrojenlere bakmadan sayalım. bir, iki, üç, dört, beş. Diyorum ki buraya koydum.
Ama yakın taraftan saymaya başlıyorduk ya.
Hayır, ben karbonları saydım. bir, iki, üç, dört, beş tane karbonu gene koydum.
Hı hı. Tamam.
Onu birinciye, buna bir demiştik. Buna iki, buna üç, buna dört, buna beş demiştik ya.
Evet.
O H'ı buraya attım ben diyelim.
Evet.
Oraya koydum. E, ismi ne oldu gene?
Evet.
iki pentanol olmadı mı?
İki pentan. Çünkü dedim ya, yakın taraftan saymaya başlıyorduk çünkü yanlış hatırlamıyorsam.
Evet. Yani ama fark ettiyseniz yeni bir izomer yapmış olmadık. Aynısından bir kişi daha oldu. Bu yeni bir izomer değil diyorum o zaman.
Hı hı. Anladım. Hı hı.
Onu diyorum.
Peki. Hoppa.
Mesela benzende de buyurun buyurun.
Bir şey sorabilir miyim? Bunların kimyasal içerikleri çok farklı oluyor mu? Tam yapısal olarak değişiklik.
Zaten başta söyledik, kimyasal ve fiziksel özelliklerinde değişme oluyor tabii ki.
Ha, anladım.
Reaksiyon verme yetenekleri değişiyor. Tabii.
Bariz bir değişiklik var.
Tabii.
Tamam.
Şimdi buraya gidelim. Bariz bir değişiklik var kesinlikle. O, ortodimetil benzen. Bakın C H üçler burada fonksiyonel grup.
Hı hı.
İsimleri değiştiyse artık onlar birbirinin izomeridir arkadaşlar.
Hı hı.
Ortodimetil, arada bir fark olunca orto diyorduk. Ortodimetil benzen. Meta iki fark var. Metadimetil benzen. Üç fark var. Paradimetil benzen. Bunlar birbirinin konum izomerisidir. Neden? Üç farklı isimde söylendiği için.
Doğru.
Şimdi bir sorumuz var. bir üç diklorpropana ait izomer yazınız. Arkadaşlar izomer yazarken e, hidrojenleri düşünmeyin. Hidrojenleri daha sonra yerleştirirsiniz.
Hı hı.
Bakın önce üç karbonlu bir üç diklor propana ait izomerler yazacağız.
Tamam.
Şimdi ne yapabilirim hocam? Klorlardan yer değiştirerek yapabiliriz.
Yani.
Alalım bu kloru. Başa koyabilirim. Bir tane yaptım. Ne oldu ismi? bir bir diklor benzen.
Hı hı. Her ikisi de ikiye gelebilir.
Her ikisi de ikiye gelebilir. Geldi. iki iki diklor benzen.
Hı hı. Başka olmaz herhalde. üç üç olmaz. bir bir demektir o.
Ha, çok güzel söylediniz. Bunu alıp bu sefer buraya götürsek şöyle olsa. Şöyle yapsak olmaz mıydı?
Olmaz.
Olmaz. Bu da bir bir diklor benzen.
Buradan saymaya başlayacağız bu sefer. iki üç olabilir. Yok, bir iki bu da.
Bunu da atmak, bunu atmak zorunda kaldık.
Hı hı, bir iki olabilir.
bir iki olabilir. Yani herhangi bir tanesini ortaya taşırız.
Hı hı.
bir iki diklor benzen deriz ve bitiririz işi. Olayı bu.
Evet.
Direkt yazdık, bitti.
Gene iki üç olamıyor. Çünkü bir iki demektir o da.
Evet evet. Alıp oraya taşısam yine bir iki olurdu. Güzel gördünüz hocam.
Tamam. Çok pis görür.
Fonksiyonel grup izomerliği. O konum izomerliğiydi. Fonksiyonel grup izomerliğinde e, belli grupların kapalı formülleri aynı oluyor. Fonksiyonel grup farklılığından kaynaklanan izomerliği denir. Pek anlaşılmıyor. Mesela alkoller ve eterler birbirinin fonksiyonel grup izomeridir. Neden? Adları farklı ama kapalı formülleri aynı. Bakın bu bir alkol, bu bir eter. Alkole bakıyorum. Bunda çok özel bir durum yok zaten. Fonksiyonel grup izomeri olduğunu bilmemiz yeterli. Özel bir soru gelmez fonksiyonel grup izomerinde. Kim kimin fonksiyonel grup izomeridir onu bilirsen yeter.
Hı hı.
Yeter ki karbon sayıları tutsun. Bakın etil alkol ya da dimetil keton. Karbon sayıları aynı.
Metil alkol yazmışız buraya.
Dimetil alkol.
Şey değil mi? Ee, hı hı.
Ha bu değil, yanlış yazılmış. Bunun şöyle düzeltilmesi lazım. Dimetil eter.
Tamam.
İyi gördünüz.
Az önce bu eterdir dediğinizde dikkatimi çekti ama.
Evet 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 kesinlikle. Bu dimetil eter olacak.
Hı hı.
Gördüğümüz gibi alkollerle eterler birbirinin aynı karbon sayılı alkoller ve eterler birbirinin e, fonksiyonel grup izomeridir. Çünkü çünkü e, kapalı formülleri aynıdır.
Ama
Ama ama e, meten, metil alkolün izomeri olan bir eter yoktur. Çünkü en küçük eter iki karbonludur.
evet, burada bir tane karbon olacak.
Tek karbonlu alkolün izomeri olan bir eter olamaz çünkü.
Tamam.
Gelelim diğer izomer şeylerine, durumlarına.
Orada bir örneğimiz var.
Aynı sayıda karbon içeren aldehit ve ketonlar birbirinin izomeridir. Çünkü aldehit ve ketonların kapalı formülleri aynıdır arkadaşlar. Bakın üç karbonlu propanal, yine üç karbonlu propanon, yani aseton dediğimiz, bildiğimiz aseton.
Hı hı.
O ikisi birbirinin yapı izomerisi, pardon, fonksiyonel grup izomerisi olur.
Hı hı.
Ama formaldehitin ve asetaldehitin, yani tek karbonlu ve iki karbonlu aldehitlerin izomeri olan bir keton yoktur. Çünkü en küçük keton üç karbonludur.
Hı hı. Tamam.
Bu da önemli bir cümleydi.
Bunu da alıyoruz.
Bir tane daha olması lazım. O da şu. Aynı karbon sayısını taşıyan karboksit asitler ve esterler birbirinin fonksiyonel grup izomerisidir.
Hı hı.
Propanoik asit kapalı formülleri aynı olduğu için ya da asetik asidin metil esteri. Evet, formik asidin izomeri olan bir ester molekülü yoktur. Çünkü en küçük ester yine iki karbonlu olmak zorundadır. Bunu bilmek yeterli.
Web sitemize üye olan arkadaşlar bunların mutlaka çıktısını alsınlar P D F'lerden.
Hı hı.
Yapıştırın yani sınava kadar sürekli olarak karşınıza bulsun. Çünkü hakikaten çok fazla benziyorlar birbirine.
Evet.
Yani ciddi karıştırılabilecek bir şey. Fakat yine konuyu öğrendikten sonra soru çözerseniz mutlaka akılda kalıcı olacaktır.
İşi kesinlikle çözeriz. Evet evet. Şimdi güzel bir olaylar. Hani birkaç soru da çözmek lazım olaya.
Hı hı.
Mesela C N H iki N genel formülü hem alken hem de sikloalkanlara has bir formüldür. Bakın bu not olarak vermişiz.
Hı hı.
Bu genel formül hem alken hem de sikloalkanlara ait bir formül.
Daha önceden de öğrenmiştik zaten bunu.
Evet evet evet. Evet doğru. C dört H sekize ait dört yapı izomeri yazılabilir bu yüzden. Mesela C dört H sekiz olan bir büten bileşiği vardır.
Hı hı.
Aynı şekilde iki büten de vardır. Bir büten ve iki büten. Kapalı formülleri aynı bakın.
Hı hı.
Aynı zamanda ben ne yazabilirim? Siklobüten yazabilirim.
Yine aynı zamanda ona benzeyecek aynı kapalı formüle sahip e, metil siklopropan yazabilirim.
Hı hı.
Metil burada, siklopropan burada. Metil.
Yani bir alken var. Bunun bir tane izomeri var.
Hı hı. Onlar da onun izomeri ama.
Bir alkan var. Bir de onun izomeri var. Dolayısıyla dört tane oluyor.
Evet. Evet. Yani aynı kapalı formüle sahip dört çeşit yapı yazılabilir.
Hı
Metil siklopropan diyelim. Böyle e, ben de hani öğretmen kimliğine söylüyorum şunu. Kof görünüyor. Hani soru çözünce oturacak bir şey.
hı. Hı. Tabii ki.
Soru şöyle yazılabilirdi hocam. C dört H sekiz kapalı formülüne ait yapılardan hangisi e, bu formüle ait izomer olamaz? Bu dördünü görecektiniz. Beşinci bir tuhaf bir şey olacaktı ve cevap o olacaktı.
Hı hı.
Mesela başka bir şey. Daha da gıcık hale getirmek istemezdim ama C dört H altıya e, kapalı formüle sahip izomerler yazalım demişiz. Bu arada genel formülümüz C N H iki N eksi ikidir.
Hı hı.
Şimdi C N H iki N eksi iki genel formüle sahip üç yapıdan bahsedebiliriz.
Evet.
Bunlardan bir tanesi alkin, diğeri alkadien, üçüncüsü ise sikloalkendir. İşte bunlar birbirinin izomeridir. Şimdi C dört H altı.
Evet.
İlk önce alkin hallerinden başlayalım. Yazılabilecek. dört karbonlu alkin. Bir bütün yazabilirim.
Evet.
Ee, başka yazabilir miyim? İki bütün de yazabilirdik. Evet, o da var.
Evet.
Alkinleri yazdık gördüğünüz gibi. Alkinler burada.
Tamam.
Al alkadienler var. Aynı formüle sahip.
Hı hı.
Alkadienler. dört karbonlu bir üç bütadien, bir iki bütadien.
Hı hı.
Alkadien. Onları da yazdık. Sikloalkenlerden üç tane yazabiliyoruz.
Hı hı.
Nasıl o? Siklobüten ayrı kapalı formüle sahip. Evet.
Metil siklobüten, propen.
bir metil siklopropen, bir de üç metil siklopropen yazabiliyorum. üç tane burada gösterebiliyorum. Evet.